Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle birkaç tane biten yazmam var, biten oyam var. Bunları göstermek için sizlere bu videoyu hazırlıyorum. Aslında bazılarını bitireli biraz zaman oldu ama e, isteyenler vardı. Bir türlü fırsat bulamamıştım biten oyalarımın videosunu çekmek için ama e, isteyenler vardı. Onlar için e, biten yazmalarımı ütüledim. Bu şekilde önüme aldım. Hemen göstermek istiyorum size. Öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Burada gösterdiğim oyalarımın hepsinin videosu kanalımda var, anlatımlı videosu. Ve buradaki oyalarımı da videolarda anlattığım şekilde yaptım. Hemen ilk yazmamı açarak başlamak istiyorum. Her üç yazmamın da kenarını e, ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isteyen arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdıklarında benim daha önce paylaşmış olduğum tığlama videomu izleyebilirler. Tüm yazmalarımda aynı şekilde tığlama yapıyorum. E, hemen hem oyalarımı gösterip hem de yazmalarımı açarak başlamak istiyorum. Önce şöyle oyamı göstereyim. Bunun videosunu, Reels videosunu Instagram'da paylaşmıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yazması çok güzel. Asıl yazmayı çok beğenmiştim ben. Markası Berivan. altı liraya almıştım. Ucuz bir yazma, polyester bir yazma ama deseni çok güzeldi. Bazen böyle e, polyester olduğunu bilse bile insan desenini görünce e, yazmadan vazgeçemiyor. Deseni çok güzeldi ve bunu hemen yapmak istedim. E, bu yazmayı. Dediğim gibi kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı göstereyim. Polyester bir yazma dedim. Kenarları da oldukça düzgün şekilde tığlandı. Benim anlattığım yöntemle tığlarsanız sizinki de benimki gibi olacaktır arkadaşlar. E, bu şekilde kenar tığlaması gitti. Berivan yazmayı daha önce al-, biliyorlar bayanların çoğu aslında ama daha önce almadım, kullanmadım, kenarı nasıl deliniyor mu diye soranlar için göstermiş olalım. Yazmamın markası Berivan. Köşeyi de göstereyim. Kenarları bu şekilde tığlandı. Ben bu oyamı daha önce videosunu paylaştığım oyalarımdan bir tanesi. Aynen videodaki gösterdiğim sayılara göre yaptım. Ee, hemen oyamın video numarasını söyle, söylemek istiyorum. Bu oyamın videosunu bulmak isterseniz e, yapılış videosunu YouTube'un arama kısmına e, Oya Hanım bin beş yüz altmış beş yazarsanız eğer bu oyanın yapılış videosunu izleyebilirsiniz. Aynen oradaki şekilde yaptım. Orada nar çiçeği yazmanın kenarında göstermiştim. Ee, siz de arkadaşlar aynı zamanda şunu da hatırlatayım. Bu videonun altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümüne de Berivan yazmamın oyası diyerek bu e, oyanın yapılış videosunun linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak da kısa bir şekilde kısa yoldan geçebilirsiniz. E, yazmam içindeki renklere göre düşündüm ben. E, mor renk vardı, nar çiçeği vardı. Şurada böyle bir kahve tonu vardı. Çiçeklerimi ona göre düşündüm. Sıklığını da bu şekilde ayarladım. Siz de nasıl istiyorsanız ona göre o sıklıkta yapabilirsiniz. E, yazmalarımın fiyatları konusunda bilgi vermiyorum. Çünkü ben bu videoyu hazırladıktan sonra üstünden bir yıl geçiyor, iki yıl geçiyor. Bu videoyu izleyip bana işte şu fiyattan yapar mısınız şeklinde pazarlık edenler olacaktır. Bunu bildiğim için söylüyorum. E, geçmişte paylaştığım yazma alışverişi videolarımda çok uygun fiyatlardan beş liraya, altı liraya Cenk veya Reyyan yazma aldığım videolarım vardı.
Onları izleyip e, o sayfaları ziyaret edip işte e, şu fiyattan demiştin ama aslında o fiyattan değilmiş şeklinde <laughs> yazanlar var. Hiç videonun tarihine bakmak herhalde akıllarına gelmiyor diye düşünüyorum. Bu nedenle fiyat vermeme nedenimi de açıklamış olayım size. Şimdi birinci yazmamı açtım. Bu yazmam için, bu yazmamın oyasını yapmak için, videosunu izlemek için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin beş yüz altmış beş yazarak videosunu bulabilirsiniz. Hemen diğer yazmamı açayım. Diğer yazmam da Altınel marka. Altınel'in ben bu desenini arkadaşlar iki seri almıştım. Aynı seriden bütün yazmalarından ikişer tane almıştım. Elimde son birkaç tane kaldı. Ben de şu çok sevdiğim oyamı bunun kenarına yapmayı uygun buldum. Yazma gerçekten çok güzel. Oyası da bence çok uyumlu oldu. E, bu oyayı paylaşırken tüy desenli yazmalarınıza göre diye paylaşmıştım. Şimdi açalım. Bu da tüy desenli bir yazma. Çiçek desenleri de var ama ağırlıklı olarak tüy desen. Şöyle göstereyim tüy desenlerini. Orta kısmı güllü. Böyle bir yazmaydı. Yazmamın kenarlarını yine az önce söylediğim şekilde ikişer zincir çekerek tığladım. İçinde bulunan renklerden mor renk vardı. Mavinin çok güzel bir tonu vardı. Bir de böyle e, sütlü kahve tonu vardı. Bu renklerle de üstünün çiçeğini yaptım. E, bu oya iri bir oya olmasına rağmen bence sık olduğunda daha güzel oluyor. Yani arada birer tane çimen bırakmak bence yeterli oluyor. E, iki tane bıraktığınızda veya daha fazla bıraktığınızda bu kadar güzel görünmüyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı önerdiğim oyalardan bir tanesi. Sonuç muhteşem oluyor. Çok fazla sipariş yaptığım örneklerden bir tanesi. Ee, eğer siz de siparişle çalışıyorsanız mutlaka elinizde bir tane böyle oyalı yazmanız olsun. Görenler mutlaka tekrar sipariş vermek isteyecektir. E, bu oyamı yapmak isterseniz eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin kırk beş yazarsanız benim bu oyamın yapılış videosunu görebilirsiniz. Aynen videoda anlattığım sayılara bağlı kalarak ben bu oyayı yaptım. E, ütülerken de hem düz yönünden hem de ters yönünden iki yönlü, ilk seferki ütüde iki yönlü ütüledim. E, siz de o şekilde yaptığınızda kullanırken herhangi bir şekilde bir sorun yaşamadan rahat bir şekilde e, kullanırsınız. Köşeyi de göstermek istiyorum. Köşesi de bu şekilde oldu. Hatta bu köşe şöyle olmuş. E, bir tane eksik gelmiş. Ortada bir tane daha bu pembe tonundan olması gerekiyordu, mor tonundan, ama bu bitirme köşem, başlama ve bitirme köşem. Bu şekilde ben bu oyamı da yapmış oldum. Tekrar söyleyelim. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin kırk beş yazarak bu oyanın da detaylı videosunu izleyebilirsiniz. Çok izlendi zaten, çok yapıldı. Ben de çok sipariş yaptım. Siz de çok sipariş yaparsınız inşallah diyelim. E, bu şekildeydi bu oyamda. Koyu renk zemini var. Şimdi bir tane de açık renk zeminli oya açacağım size. Şöyle görüntüsü de çok güzel. Ben çok beğenerek yapıyorum. Daha önce farklı renklerle de yaptım. Ne renkle yaparsak yapalım bence bu oyada sonuç harika oluyor. Her çeşit yazmaya da gidiyor. Düz renk yazmanın kenarına yapan takipçilerim vardı. Bana göndermişlerdi. E, düz siyah yazmanın kenarına kendi istedikleri renklerle yapmışlardı. O da çok güzel olmuştu. Sizin de aklınızda bulunsun. Belki böyle düz renk yazmanın kenarına ne yapsam diye düşünüyorsanız güzel seçeneklerden biri de bu oya. Hemen e, bir tane daha yazmam var. Onu da göstermek istiyorum.
Hemen şöyle açalım. Yazmamın markası Payidar İpek. Ee, daha önce Payidar İpek kullandınız mı bilmiyorum. Çok fazla yaygın bir marka değil ama fiyatına göre alacak olanlar için alınabilecek tavsiye ettiğim yazmalardan bir tanesi. Nedenini de söylemek istiyorum. Hem fiyatı uygun hem ipek türünde bir yazma, kokulu da bir yazma. Kenar tığlamasını göstereyim. Zaten yazmanın kalitesi kenar tığlamasından belli oluyor. Şöyle bir açalım yazmamı. Yazmam çok güzel. Deseni çok güzeldi. Çok beğenerek almıştım. Bu kahve, sarı ve kırmızı tonunu da çok birbirine uyumlu buluyorum aslında. Oyalarda çok güzel görünüyor. E, bu örnekte de iç kısmında e, farklı bir renk kullanmak gerekiyor. Yazmanın zemini krem rengi olduğu için ben krem rengi kullandım. E, çok da güzel yakıştığını düşünüyorum. Aralarda ikişer çimen bıraktım ama isterseniz bir tane de bırakabilirsiniz ya da üç tane de yapabilirsiniz. Ama ben iki çimeni yeterli gördüm arkadaşlar. E, yazmanın kalitesiyle ilgili şöyle yakından tığlamasını göstereyim size. E, kenar tığlaması size fikir verecektir diye düşünüyorum. Delinmeden düzgün bir şekilde kenarları tığlandı. Hatta köşeyi de göstereyim. Köşesi de bu şekilde oldu. Ben modeli de yazmanın içindeki çiçeklerle çok güzel uyumlu buldum açıkçası. Güzel bir örnek. Benim tercih edebileceğim örnekler arasında bu da. Gene kendim için de tercih ederim bu oyayı. Ee, İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Bu oyanın numarasını söyleyerek devam edelim. Onu söylemedik galiba. YouTube'un arama kısmına e, Oya Hanım bin beş yüz doksan altı yazdığınızda bu oyanın yapılış videosunu bulabilirsiniz. Ee, bazen yapılış videolarında kapak resmi yazmanın resmi olabiliyor ya da aradan bir resim çıkmış olabiliyor. E, lütfen videoyu açarsanız e, oyanın bitirilmiş halinde mutlaka bu halini görürsünüz. Çünkü genellikle şey diye de yorumlar geliyor. T- yazıyorum ama başka bir şey çıkıyor diyenler de oluyor. Başka bir şey çıkmıyor aslında. İzlediğinizde aynı oya olduğunu fark edersiniz diye düşünüyorum. E, bu oya kolay bir oya. Ben bu oyanın arkadaşlar çimenini e, bir günde tamamladım. E, içindeki bu krem rengi çiçeklerini de bir günüm almadı. Daha kısa sürede tamamladım. Üst kısmı da çok fazla oyalamıyor zaten trabzan gittiği için. Üst kısmını da bu şekilde yaptım. Yani iki günde üç günde bitecek olan örneklerden bir tanesi. E, bu şekildeydi. Bu, ben bu oyayı şöyle düşünüyorum. Böyle hediyelik yapılır ya çok sayıda. O hediyelik yapılacaklar için hem çok basit durmuyor hem de yapılışı zor değil, kolay bir model. Değerlendirilebilir diye düşünüyorum. E, bu oyamın da yazmasının kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Onu tekrar hatırlatmak istiyorum. Hepsini olduğu gibi. E, tığlama videoma ulaşmak isteyen arkadaşlar, nasıl tığladığımı merak eden arkadaşlar, e, YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak e, tığlama videomu izleyebilirler. E, hem bu Payidar İpek yazmamın, hem altındaki altın el yazmamın, hem de en alttaki e, berivan yazmamın e, videolarının linkini de aşağıda e, açıklama kısmında videonun altında paylaşacağım. Oradan tıklayabilirsiniz ve videolara kısa, kısa bir şekilde, çabuk bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yakın plan fotoğraflar için beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Ee, böylece elimde birkaç tane kalmıştı. Sipariş yaptıklarımın çoğunu aslında ben sizinle paylaşmadan sahipleri alıyor arkadaşlar. Bu nedenle çoğunu paylaşamasam da elimdekilerden böyle biten yazma, biten oya videosu istiyoruz diyen arkadaşlar için paylaşmış olayım. Şu alttakini de çıkaracağım.
Şöyle göstereyim. Bana sorarsanız en çok hangisini beğendiniz derseniz ben en çok bu ıı, oyayı daha çok beğendim. Daha gösterişli olduğunu düşünüyorum. Daha çok vakit alıyor. Bir haftamı alıyor neredeyse benim bu. Özellikle de canlı derslerin olduğu dönemde daha da uzun süremi aldı. Ama e, gerçekten çok güzel bir model oluyor. Bittiği zaman harika bir e, sonuç oluyor. Bu oyayı yaptığınızda sipariş yaptığınız kimsenin memnun olmaması diye bir durum söz konusu değil. Her gören çok beğeniyor arkadaşlar. Dediğim gibi elinizde bir tane yapılmış olsun. E, o yapılmış oyayı gör, görenler zaten mutlaka sipariş vermek isteyecektir. E, bu şekilde. Fiyatları da neden vermediğimi açıkladım. E, videolarının linki de açıklama kısmında videonun altında olacak dedim. Herhalde bütün detayları anlattığımı düşünüyorum. İnşallah size de fikir vermiştir. Oya yapmayı düşünenler, ne yapsam diyenler için. E, bu şekildeydi son biten oyalarım. Birkaç tane daha var ama e, birinin ütüsü daha yapılmadı. Bir tanesi de bitmek üzere. İnşallah onun ikisini de birlikte çeke, çekip paylaşırım sizinle. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. İnşallah herkes yapar, yapar ve güzel günlerde kullanır. Herkesin şimdiden ellerine sağlık.